Kadıköy Belediyesi olarak yılda yaklaşık 1 ton atık ilacın bertarafı tarafımızca sağlanmaktadır. Atıklar çöpe atılmamalı ve lavaboya dökülmemelidir. Kadıköy Belediyesi olarak 2015 yılından beri iki ayrı noktada bulunan toplama biriktirme noktalarımız Aralık 2020 tarihinde ilçemizde yer alan 38 aile sağlığı merkezinde yerleşimi sağlanan atık ilaç toplama üniteleriyle artırılmıştır. Evsel atık ilaçlar evlerde kullanım süresi dolmuş olan ilaçlardır. İçerdikleri zararlı bileşenler nedeniyle çöp ve kanalizasyon sistemlerine karışması durumunda çevre ve insan sağlığı açısından risk oluşturabilecek olan atıklardır. Vatandaşlarımız tarafından çöp ve kanalizasyon sistemlerine karışmaması için buralara vatandaşlarımız atıklarını bırakabilirler. Bertaraf yükümlülüğü kendilerinde olan eczaneler ve sağlık kuruluşları gibi kurumlardan kaynaklı atıkların evsel atık ilaç toplama ünitelerine bırakılmaması gerekmektedir. Ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı olmayan mamalar ve gıda takviyesi türünde atıkların da atık ilaç toplama ünitelerine atılmaması gerekmektedir. Görevli personeller tarafından atık ilaç toplama ünitelerinden toplanan atıklar lisanslı bertaraf kuruluşlarına gönderilmekte ve burada imhası sağlanmaktadır. Çöp ve kanalizasyon sistemlerine karışmaması için, burada çeşitli çevresel kirlilikler yaratmaması için vatandaşlarımızı aile sağlığı merkezlerinde gerek merkez hizmet binamızda bulunan ilaç atık toplama ünitelerine atık ilaçlarını atmalarını öneriyoruz.